Aç mıyım? Değilim. Yaşıyor muyum? Yaşamıyorum. Ölmemek için yaşıyorum. Bitti. Ölmemek için eğer bu yaşamaksa lanet olsun yaşıyorum işte ya. Bitti. Hayat bitti. Hayat. Vallahi böyle giderse biz batacağız diyorum. Sen buna şükret, ilerideki zamları düşün. Buna şükret. Ev kirası çıkmış, Suriyeliler çıkmış. Yeter artık da kanımız kurudu. Damarımız çekildi. Gerçekten şaka demiyorum. Ben eğer ki bu Türkiye vatandaşıysam ben mülteci gibi olmak istemiyorum. Ben sadece istiyorum ki Suriyelilerin, yabancıların gitmesini istiyorum. Ev kirası Bodrum 10 bin lira. Buna bir dur demesi lazım. Ekmek. Tamam ekmeğe eyvallah. Gerçekten ekmeğe verilen zaman seviniyorum. Çünkü çöpler atılıyorlar. Sigara ona da sevin. Ama yeter artık ya, domatesi 70 milyondan alıyorsun. Salatalığı bilmem neyden alıyorsun. Bu millete yazık değil mi? Ben dar gelirli aileyim. Oğlum rahatsız. Ondan sonra belediyeler yardımını kesiyor. Şunu kesiyor, bunu kesiyor. Hadi millet seçim zamanı bir böyle böyle diye de hani nerede koysun elini başının altına. Koysun. Ne onu ne onu. Yeter 20 yıldır sömürdü. Tamam getirdik. Ben de getirdim. Evet güzel işler yaptı ama kaşıkla verdi, kepçeyle çekti. Buna bir dur demesi. Açık ve net söylüyorum. Bitti. Nasıl? O da bende kalsın. Ben açık söylüyorum. Ben dağdaki teröristi beslemem. Onu beslemem, bunu beslemem. Ama ve lakin bu 20 yıldır ki gelen kaşıkla verdi, kepçeyle aldı. Arabam var mı? Yok. Ben geçimimi bilirim. Ben geçimimi bilirim. Ev kirası olmuş 50-60 milyar. Hayırdır ya, neyin iş yok, güç yok. Kırsal kesim köyler. Orada bile 8-9 milyar, 10 milyar. Bunun neyine var? Bir el atması lazım. Döviz bilmem şeymiş. Benim Türk liramın parasının değeri kalmadıysa insanın değeri de ölmüş be kardeşim. Hani eski meski diyorlar ya, evet yaptığı eyledi. Aynen dediğim gibi. Kaşıkla verdi, kepçeyle çekti. Yeter. Bir kalksın sandalyeden vatandaşını görsün. Eğer böyle giderse millet ayaklanacak. Emin ol ayaklanacak. Ben çocuğumu istediğini alamazsam, ben çocuğuma yapamazsam, ben çocuğumu okutamazsam, ben ortaokuldan sonra çocuğumu okutmayacağım, okutamayacağım. Mümkünüm yok. Ben tek başıma yaşıyorum. Ben tek başıma yaşıyorum. Ha, çocuğumun biri bu Suriyelilerden dolayı, şundan bundan dolayı bağlandı. Ben anneyim. O zaman tutsun benim çocuğumun elinden. Tutsun bu çocuğumun elinden. Benim çocuğum Maltepe cezaevinde yatıyor. Kimin suçlusu bu? Devlet. Soktun Suriyelileri, soktun Afganları, soktun Pakistanlıları. Yeter. Ama ev sahiplerine de tek bir şeyim var. Vermesin abi, vermesin. Eğer ki buraya kiraya geliyorsa vermesinler. Bütün millete diyorum. Biz Kürdümüzü, Türk'ümüzü kaybettik ya. İnsanlığımızı kaybettik. Dinimizi, inimimizi, Müslümanlığımızı kaybettik. Ben gidiyorum acaba bu nereli? Bu nereli? Esnafa gidiyorum Suriyeli. 5 milyon için daha sokakta çocuğun boğazını sıkanları gördüm ben. Değer mi? Değer mi? Bizim insanlığımız bu mu? Bu kadar mı değerimiz yok? Ben Suriyeli, yabancı milleti istemiyorum. Türk, Alevi, Zabası bilmem nesi. Biz birlik aldık bunu. Ben Türklerinden, Kürtlerinden birlik iç içe kardeşçe yaşamak istiyorum. İkinci, üçüncü şey din mensubunu istemiyorum, bitti.
Bitti.
Babam diyecek kelime kalmadı. Bitti bitti. Ya niye mi var ya millet aç perişan.
Biz düzelteceğiz demişlerdi seçimden önce.
Düzelmiyor, düzelteceğiz, düzelmiyor.
Niye düzelmiyor?
Yani demekle olmuyor, icraat lazım. Yani her şeye zam, bu benzine zam geliyor, doları olarak bütün gıda ürünlerine hepsine yansıyacak bu yani. Yani millet perişan. Yani hep elimizde cep telefonu var ama cep telefonuyla iş bitmiyor yani. Bu zenginlik göstergesi değil. Cep telefonlar, arabalar, marabalar çoğu artık bunlar zaruri ihtiyaçtır. Sen bırak zaruri ihtiyacı görmeyi, şey bile göremiyoruz yani. Belediye otobüsüne bile binemiyoruz yani.
Vallahi hiç düşünecek şeyim kalmadı artık ya. Artık zamlara karşı vücudumuz hem alıştı hem bağımlılık kazandık. Bağışıklık kazandı artık. Yani yarına çıkma senedimiz var mı bilmiyoruz. Silindir gibi ezip geçiyorlar bizi. Kimse bize dinlemiyor. Meclis tatile girdi maşallah. Çok çalıştılar. Alta kalanın canı çıksın. Ne diyelim yani? En ufak bir sesimizi çıktığı an tabii ki bekliyorduk tabii ki.
Bekleniyordu değil mi abi bunlar seçimden önce?
Türkiye'de neyin ne olacağını bilemezsin yani. Bir bakarsın şimdi bütün apartmanlar çöktü. İhale başkasına çıktı. Yani sonumuz nasıl olacak hiç bilemiyorum. Gençler mutsuz, çocuklar mutsuz, üniversiteler açılacak, liseler açılacak. Hükümet çocuklara bir öğün yemek verelim dediler, kabul etmediler. Emeklere bir şeyler verelim dediler, red cevabı aldı. Artık ne istiyorlar biz de bilmiyorum yani. Dün zaten olan oldu zaten. Muhalefet gel sonra önergisi verdi. Gelin tatile çıkmayalım dediler. Millet zor, gelin bir şeyler verelim. Yok vermeyiz. Bazı partiler tarafından red oyu verildi ve öyle gitti yani. Bilmiyorum, yok neymiş? Yılbaşını bekleyeceksin. 7500 lira zaten eridi bitti, kül oldu zaten. Yılbaşını beklesek ne olur? Ya yılbaşında 12-13 olsa ne olur? Her gün zam. Ve bu zamların artık ardı arkası kesilmeyecek. Kesinlikle kesilmeyecek. Çünkü sürekli gelecek. Çünkü artık her şeye, yani yürümeye dahi vergi alacak. Her şeyi vergi adı altında adlandırdılar. Geçmişe dayalı bir şey söyleyeyim. Mesela Erbakan Hoca'ya pek ki oy vermemiş olabilirim ama onun ekonomi tasarruflarını beğeniyordum şöyle. Eğer tasarruf edecekseniz ilk önce hükümet kendinden tasarruf etmeli. Eğer siz tasarruf ederseniz vatandaş zaten tasarruf ediyor zaten. Vatandaş tasarruf etmek için bir kilo yerine artık yarım kilo, iki tane artık pazara gidip de kilo işi alan yok. Tane işi alın. İlk önce tasarrufu bizi yönetenler kimlerse ilk önce kendilerinden başlarsa bir yere kadar gelebiliriz. Onlar tasarruf etmediği sürece çekmek zorundayız.
Benzine yine zam geldi. 40 liraya doğru gidiyor. Ne düşünüyoruz?
Kötü, çok kötü. Ben burada yaşamıyorum, yurt dışında yaşıyorum, Avustralya'da.
Gurbetçiyiz.
Gurbetçiyim ama bizim orası da aynı. Yani burada yükseldiği zaman bir takım şeyler koronadan sonra orada da yükseliyor. 2 dolar 10 sentti bizde benzinin.
Şu an düştü ama.
Şu an buradayım, yeni geldim. Bilmiyorum, çok yüksek. Allah hepinizin, bütün vatandaşların yardımcısı olsun. Tabii ki benim Türkiye'm. Ne diyebilirim? Hakkınızda hayırlısı olsun. Tabii ki her şey yükselmiş, her şey cam. Yani
Kazancınız ama euro ile değil mi?
hayır, Avustralya doları. Avustralya'dayım ben.
Peki sizi etkiliyor mu yani? Oradaki Türk lirası ne kadar yapıyor oranın parasıyla?
Tabii ki. Şimdi şöyle etkiliyor. Avustralya'da da burada her şey yükseldi, pahalılaştı. Orada da her şey yükseldi. Biz burada dolar geldi, bozdurduğumuz zaman diyelim 100 dolar bayağı iyi ediyordu. Şimdi alım gücü bizde de zorlaştı. Çünkü bizim de yani euroyu bilemem. 100 Avustralya doları 1 milyar 760. Cebime koyduğum zaman gidip iki kişi restoranda yemek yedim. Bir tatlı yedim. Çay bitti değil mi? I know. Hadi bye.
Benzine yine zam geldi.
Ton paraya araba aldın, benzin de söyle hadi.
Eyvallah. Abi biz esnafız Güngören'de.
Araba mı aldın?
Yani şimdi her şey her şey yansıyor. Biz atıyorum bir tane tavuk dürümü 50 liraya satıyoruz. Paket servis olarak gittiği zaman eskiden kilometre başı atıyorum 30 kuruş diyorsa şimdi yani mecbur insanlara yansıyor bu. Yani demek istiyorum ülke gidiyor. Elden gidiyor. İşin kısacası yani bunun bir yerde durması lazım. Artık bence bu saatten sonra durmaz.
Durmaz mı?
Durmaz. Yok.
Dur demesi lazım abi. Yoksa olmayacak.
Kim diyecek?
Vallahi bilmiyorum artık onu Allah biliyor.
Yani yansıyor yani ister istemez yansıyor. Dolar bir yükseliyor. Adam bana tavuk getiriyor mesela. Her hafta tavuğa zam getiriyor. Etçi her hafta ette zam yapıyor. Mecbur ben ne yapacağım? Ben zararına mı satayım yani eti? Onu tantuniye çeviriyoruz onu. Yani tantuni yapıyoruz onunla. Yani mecburi bir şekilde bize zam yapıyor. Hatta bugün yine zam yaptım mesela. Tekstilci müşterilerim var. Diyor ki bizim yemek paramıza yetmiyor mesela. Her gün bir zam yapıyoruz ya. Atıyorum adam sen onlara zam gelmiyor.
Onlara zam gelmiyor yemek parasına.
Yok onlar söylüyor altında mesela benim aşağıda şey var. Giyimciler olsun, oto alım satımcılar olsun bize zam yapmıyorlar diyor ama diyor siz hep zam yapıyorsunuz. Yani biz de bu durumdan gerçekten çok utanıyoruz yani.
Müşteriniz düşüyor mu yani? Satışlarınız düşüyor mu?
Abi müşteri düşmese bile düşüyor yani ama mecbur yemektir yani bu bir kıyafet değil.
Mecbur yiyecek adam yani, aç kalacak.
Hani keyfi bir şey değil yemek. Sonuçta günde 3 öğün 4 öğün yemek zorundasın.
Mecburi yani.
Yani başka çaresi yok.
Başka çaren yok.
Biz de şimdi hani böyle çıktık dışarı bir bakıyoruz her şey zamlamış, fiyat pahalı. Adam bir tane cam taktı. Ekran ya 300 lira, 250 lira. Nerede eski fiyatlar ya? Eskiden 10 lira 15 ha.
Yaptığımız şey 300 lira olmuş ya. Daha ne olsun abi bu?
Ya bu bilmiyorum vallahi. İnşallah düzelir ekonomimiz biraz, biz de hızlanırız yani bu şeyde. Para da kazanamıyoruz abi. Vallahi eskiden mesela bir şeyi çiğ köfte işte yapıyorduk. 5 liraya çiğ köfte satıyorduk. O zaman daha çok kazanıyorduk. Ya 1 lira kazanıyorduk. Oradaki 1 lira yani şu anki 100 lira, 100 lira yani.
Değeri vardı. Paranın değeri vardı yani.
Bu değeri var da. Şu an sıkıntıdayız.
Değeri vardı.
İnşallah düzelir. İnşallah ülkemiz güzelleşir yani ne diyelim yani.
Benzine yine zam geldi. 40 liraya doğru gidiyor.
He, doğrudur abi. <laughs> Ne yapalım? Ne yapabiliriz yani?
Nasıl değerlendiriyorsun?
Vallahi hayırlısı, Allah her şeyin hayırlısını nasip etsin inşallah.